Merhabalar, bugün sizlerle beraber benim oyunlarımdan oynayacağız. Hemencik başlayalım. Klasör ikimde vardı. Wormszone, Güzel Evim, Baby Panda World. Bunu ben yüklemedim, bu kendiliğinden geldi. Tom iki, Parent dört U. Bir önceki videomda Parent dört U'yu oynamıştık. Şimdi Wormzone İ Ö'yü oynuyoruz. İ Ö'nü dediğim için özür dilerim. Ben kendim için böyle bir şey tercih ettim. Bunu seçiyoruz. Diğerini de seçebiliriz. Şimdilik bunu seçmek istedim sizlerle. Hadi bak, bu arada ses geliyorsa özür dilerim. Arkadaşlar bu arada istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ben okurum ve sizin istediklerinize cevap da verebilirim isterseniz. Arkadaşlar di-, yani direkt ilk seferden ölmek birazcık şeyli olabilir. Neyse devam. Reklam çıktığı için özür dilerim. Arkadaşlar yeşil, mor, sarı. Mesela sarı iksir büyütüyor. Bu kesin. Parayı da alalım mesela. İki elinize böyle bastığınızda hızlanıyorsunuz. Söylemiş olayım. Arkadaşlar yedik. Hmm. Of. Bunu da ben yiyeyim. Bu arada arkadaşlar şu noktalar bizim gibi kişilerin olduğu yerler. Yani söylemiş olayım. Belki merak ediyorsunuzdur. Oo, yam yam. Arkadaşlar biz de yandık. Yani ama yanlışlıkla yandık. Sizden çok özür dilerim. Baştan başlayabiliriz. Sorun yok. Ses geldiği için tekrardan özür dilerim. Ben bu oyunu seviyorum gerçekten. Güzel bir oyun. Siz de oynayabilirsiniz. Hemencik şu sarı iksiri çok seviyorum çünkü büyütüyor hemencik.
Hiçbir tane birisi ölmüştü. Onun ölüsünden hiç kalmadı şu anda. Ama bir tane kişi bize çarptı. Hemencik. Bir de mor iksir vardı. Bu iksirler ne işe yarıyor? Şuradaki çarpılar bu arada şey, ölü olduğunu gösteriyor. Ölü diyorum da parayı alalım. Arkadaşlar buralara hiç girmeyeceğim. Ama ben yetişemiyorum. Arkadaşlar epey büyük bir kişi var şu anda yanımda. Onunla konuşmak isterdim. Ama konuşamıyorum yani, ne bileyim. Of, birazcık hakikaten de büyük. Arkadaşlar biz çarptık ama neyse. Yani yapacak bir şey yok, baştan oynayacağız. Neyse, hadi devam. Sarı iksir, sarı iksir, bana ne, ben alacağım. Hı. Sarı iksir her zaman bana çıkmıştır. Orada yukarılara gidelim. Yukarılarda genelde insan oluyor. Birazcık hızlanabiliriz şöyle. İki elimizi bastığımızda hızlanıyoruz. Ve ölüyoruz. Arkadaşlar ben sizinle bugünlük bu kadarcık bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Yorum yazmayı, abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın sakın sakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.